Southampton ve Ipswich Town arasında oynanacak olan maçın analizine baktığımızda, her iki takımın da farklı performanslar sergilendiğini görebiliriz. Geçmişte oynanan maçlara bakıldığında, Southampton'un genellikle karşılıklı gol atılan maçlarda üstünlüğü elde ettiğini ve bu trendin son Ipswich maçına kadar devam ettiğini görüyoruz. Ancak, Ipswich'in son maçtaki galibiyeti ve Southampton'un son zamanlardaki düşüşü, bu maçın belirsizlik içinde olduğunu gösteriyor. Öte yandan, Ipswich'in son maçlardaki performansına baktığımızda da oldukça karışık bir tablo ile karşılaşıyoruz. Hem kendi evinde hem de deplasmanda etkili skorlar elde etmek konusunda zorlandıkları görülüyor. Bu maçtaki belirsizlik, tahminleri zorlaştırıyor. Sonuç olarak, hem Southampton hem de Ipswich'in karşılıklı gol atma potansiyelleri ve her iki takımının da son zamanlardaki dalgalanmaları göz önünde bulundurulduğunda, karşılıklı gol beklentisi olan bir maç izleyebiliriz. Tahmin 2.5 üst oran 1.58.